Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Dilerim her şey gönlünüzce olsun sevgili canlar. Bu ayeti okuyana telepati muazzam kaynak bilgi akışı başlıyor. Hac suresi 70. ayeti. Şüphesiz Allah gökte ve yerde olan her şeyi bilir. Hepsi bir kitapta mevcuttur ve bunlar Allah'a göre çok kolaydır. Sevgili canlar, günde 19 kere okunur. Muazzam bir kozmik bilgi akışı başlar. İlham kapıları, hikmet ve sırlar açılır. Akıl, hafıza, zeka gelişir. Kainatı izleyen dev radar gibi açılımlar başlar. Telepati ve karşısındakinin aklından geçeni hissedersiniz. Özellikle öğrenciler, akıl ve zeka, hafızayı geliştirmek isteyenler bir bardak suya 19 defa, 21 defa, 41 defa, 101 defa okuyup içebilirler. 3 yudumda içsinler. Yani 19 defadan başlayıp gün içerisinde yani her gün arttırabilirsiniz sevgili canlar. 21 günde devam edin. Diğer bilgi için kozmik bilgi akışını başlatmak için de yatmadan önce Hac suresinin 70. ayetini 19 defa okuyabilirsiniz. 70 defa okuyabilirsiniz. 100 defa okuyabilirsiniz. Muazzam gerçekten bilgi akışı başlıyor. Akıl, hafıza, zekanız gelişiyor. Kainatı izleyen dev radarlar gibi açılımlar başlıyor. Karşınızdaki insanların aklından geçenleri hissedebiliyorsunuz. İsterseniz tecrübe edin. Tecrübelerinizi de yorum kısmında paylaşabilirsiniz sevgili canlar. Her gün ama her gün okuyun. 21 gün içerisinde mutlaka mutlaka gözle görülür şekilde bilgi akışı başlar sevgili canlar. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak, kaydederek bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide ve ışıkta kalın. Allah'a emanet olun.